Yıl 1529'du ve Osmanlı İmparatorluğu Viyana Kuşatması ile Avrupa'nın kapılarına dayanmıştı. Kanuni Sultan Süleyman'ın komutasındaki Osmanlı ordusu şehri fethetmek için surları büyük toplarla döverek gedikler açmaya çalışıyordu. Askerler bu gediklerden içeriye girmeye uğraşıyordu. Nihayetinde bir Osmanlı askeri surlardan içeri girmeyi başardı. Fakat geri döndüğünde yalnız olduğunu fark etti. Viyana surlarını aşarak giren bu ilk Osmanlı askeri tek başına kılıcıyla Viyana sokaklarında ölene kadar düşmanla savaşmıştı. Evliya Çelebi bu kahraman askeri Çerkez Dayı olarak tanımlamış ve onun öyküsünü anlatırken Kral Ferdinand'ın onu şehit olduğu evin köşesine defnettiğini belirtmiştir. Bugün Stuttgart'taki o evin köşesinde Çerkez Dayı'nın kılıcını sallayarak son bir direniş gösterdiği heykel hala durmaktadır.